Evet sevgili öğrenciler, iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü sorumuz gördüğünüz gibi bir e, geometri sorusu. Bu S A T sorusu olmasına rağmen, şöyle yan tarafa notumuzu alalım. S A T sorusu olmasına rağmen gayet kolay bir soru. Yani daha önce çözdüğümüz geometri sorularına nazaran. Ee, tabii yani hangi sınav olursa olsun illa her soruda zor olacak diye bir şey yok. Ee, evet, ne diyorlar ilk, ilk önce biraz her zamanki gibi Türkçeleştirelim. Diyorlar ki M Q e, doğru parçası ile N R doğru parçası P noktasında kesişiyor diyorlar. Başka ne verilmiş? M P eşittir Q P deniliyor. Ve aynı şekilde M P eşittir P R deniliyor. Sordukları soru Q M R, şu açı yani açısı nedir diye soruluyor. Evet, burası bu videoyu durduracağınız yer eğer üzerinde düşünmek istiyorsanız, yoksa başlayalım. <clears throat> Şimdi eğer ilk önce ne verilmiş onları bir şey yapalım. Şimdi şurası deniliyor ki şurası şuraya eşit. Şurası da şuraya eşit. Bunlar verilmiş. Ondan sonra sordukları şey ne? Şu açı. X açısı diyelim şuraya. Sordukları soru bu. Şimdi e, şurası gördüğünüz gibi altmış derece ise şurası yüz yirmi derece olmak zorunda. Neden? Çünkü M P Q bir doğru. Doğru yüz seksen derecedir. Ee, başka ne biliyor? Şu P M R üçgeninde burası ve burası eşitse karşılıklı açılar da eşit olmak zorunda. Dolayısıyla burası x'e, burası da x'tir. Dolayısıyla şu P M R üçgeninden biliyoruz ki üçgen, üçgen iç açılarının toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. yüz yirmiyi çıkartırsanız iki x altmış derece ise x eşittir otuz derece. Bu kadar. Başka yapılacak bir şey yok. Evet, bir başka videoda buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.